Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben Melis.
Bugün sizlerle birlikte origami kupa yapacağız.
O zaman hemen malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım.
İlk olarak makas,
Bir A dört kağıdı,
pirit
siyah bir kalem.
ve bir de cetvel.
O zaman hemen yapmaya başlayalım.
İlk olarak kağıdımızdan cetvel yardımıyla yirmi santime yirmi santim olacak şekilde ölçülerimizi alalım.
Gördüğünüz gibi kağıdımızı yirmi santime yirmi santim olacak şekilde kestik.
Şimdi kağıdımızı ortadan ikiye katlayalım.
Ve daha sonrasında açıp çizgiye kadar yine katlayalım.
Her iki tarafı da. Daha sonra bunu da yine ortadan ikiye katlayalım.
Şimdi kağıdımızı açalım ve her iki tarafı da çizgiye doğru katlayalım.
Daha sonra katladığımız kısımları açalım ve gösterdiğim çizgiye doğru katlayalım. Daha sonra bunu da açalım ve üst tarafı da yine buradaki çizgiye doğru katlayalım. Bunları da yine açalım ve buradaki çizgiye doğru da kağıdımızı her iki taraftan katlayalım.
Her iki tarafı da katladıktan sonra kağıdımızın bir parçasını açalım ve açtığımız kısımdaki parçayı keselim.
Bu alttaki tarafı. Daha sonra bu kestiğimiz parçayı atmayalım, kenara koyalım. Buradan da çizgileri zaten belli. Her çizgiden kesikler atalım bu şekilde. Keselim.
O zaman biz bütün çizgileri kesip gelelim. Bu şekilde kestik.
Görüyorsunuz ki daha sonra buradaki parçamızı keselim ama sadece buradakini.
Görüyorsunuz. Ve tutkalımızı alalım. Bu tarafı açalım ve buradaki yere sürelim tutkalımızı.
Daha sonra geri kapatıyoruz.
Sadece bu tarafa tutkalımızı sürdük. Döndürüyoruz. Ve buradaki parçamıza da tutkalımızı sürüyoruz. Ve her iki ucu birleştiriyoruz.
Daha sonra kağıtları üst tarafa doğru katlıyoruz.
Bu şekilde bir görünüm olacaktır. Ve arkasını çeviriyoruz. Bu tarafa tutkal sürüyoruz. Ve daha sonra yanındaki kağıt parçasını da üstüne doğru katlıyoruz. Aynı işlemi bitene kadar yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle bir görünüm elde etmiş olacağız.
Hepsini üst üste katladık. Aslında bardak kısmımız hazır. Biliyorsunuz ki bu parçayı da kenara ayırmıştık. Bu parçadan dört kısmı keseceğiz. Zaten çizgileri belli. Bu şekilde dört parçaya bölünmüş olacak. Bunu da bu şekilde bu taraftan ve bu taraftan katlıyoruz. Daha sonra içerisine yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Ve ortadan ikiye katlıyoruz.
Daha sonra üst ve alt taraftan bir miktar katlıyoruz aşağıya doğru.
Bu katladığımız bir miktarların üstüne yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Hafif bu şekilde yapıyoruz. Ve artık kulbumuz hazır. Takıyoruz.
Ve bardağımız artık hazır.
Şimdi ise üzerine bir desen çizelim arkadaşlar, daha güzel görünmesi için.
Bu şekilde artık origami kupamız hazır.
Son kez şöyle gösterelim sizlere de. Odanızda dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz artık. Bizim videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.